Bir hikayem var. Sevginin, saygının, bağlılığın hikayesi. Şimdi öyle fiyakalı sözleri bir kenara bırakma vakti. İhsan teyzeyi de kaybettik. Kadıköy'deki bütün sarı lacivertli bayraklar kalplerde yarıya indi. Yeter mi acaba? Hem neden sadece Kadıköy olsun ki? Dünya bilse eminim ki onlar da katılırdı bu yasa. Hayata, sevgiye, sadakate layık olmak, sadece aidiyet hissettiğin camiaya değil, diğer kulüplere sevdalananların kalbinde yer almanın anlamıydı İhsan Teyze, Mümtaz Amca olmak. Benim gözümde Barış Manço'nun şarkısında anlattığı Sakız Hanım'la Mahur Bey gibiydiler.
Sakız Hanım'la bitti o hüzünlü nameler.
Çok isterdim. Futbol tutkunu her kim varsa, matematik öğretmeni olan bu, nasıl desem, baktığında gülümseten, hüzünlendiren, hayatı anlatan bu insanların öğrencisi olsun. Cep telefonları sayesinde babalarımızla, amcalarımızla, dayılarımızla her maçtan sonra sıcağı sıcağına yaptığımız sohbetler televizyon stüdyosu kıvamındaydı. Futbolun her anını, takımın artısını, eksisini, hakemleri konuşurduk. Hayat bu. Bazılarımız maç sonunda pozisyonları babasıyla yorumladığı o uzun telefon konuşmalarını özledi. O telefon yıllardır çalmıyor. Bazılarımız annesinin ördüğü o atkıyı görünce gözleri doluyor. Sevdikleri yanlarında olsun veya olmasın, Mümtaz Amca ve İhsan Teyze tribünlerden ekrana taşındıktan sonra Fenerbahçeliler onları çok sevdiklerinin yerine koydular. En soğuk maçta onları gördüklerinde helal olsun dediler. Abartısız gol sevinçlerine hayran oldular. Onlar hep bizim aileden birilerine benziyorlardı. Bir maçın sonrasında İhsan teyzenin kaleci Volkan Demirel'i görüp şaşkınlık ve mutlulukla sarılışı, Musa Sow'un elini öpüp başına koyması sonrası gözlerinin içinin gülmesi, saydığımız tüm futbol güzelliklerini geride bıraktırabilecek sımsıcak bir jestti ve buram buram samimiyet kokuyordu. Onlar da başka türlü birer Maradona'ydı kendi başlarına. Farkında olmaksızın, sahaya girmeden tribünde olanca asaletleriyle. Böyle sarı laciverdine kavuştu gibi ölümü romantikleştiren sözlere de yer yok. Şairin dediği gibi her ölüm erken ölümdür. İhsan teyzeninki de öyle. Mümtaz amcayla İhsan teyze Fenerbahçe tribünlerinin görmeye en alışık olduğu simalardı. Yaz kış, yağmur çamur, kar fırtına dinlemeden karı koca stadın yolunu tutar, tribündeki yerlerini alırlardı.
Mümtaz amca gideli aradan yedi yıl geçmiş. Dile kolay. Tam yedi yıldır Fenerbahçe tribünleri bir kişi daha eksik. Bu uğursuz iki bin yirmi onlarca yıl hiç sektirmeden maçlara gidip forması üstünde takımını destekleyen İhsan teyzeyi de aramızdan aldı. Ve İhsan Güngörenler'in vefatıyla birlikte bir çağ kapanmış oldu. iki bin on üçte vefat ettiğinde seksen sekiz yaşındaydı Mümtaz amca. doksan yaşında veda etti hayata İhsan teyze. Hangi fotoğraflarına bakarsanız bakın, Mümtaz amcamızın elleri İhsan annemizin yanında bağlıdır. Eşe eşlik etmek ne demek, daha nasıl anlatılabilir? Başka bir zamanın buraya gönderdiği insanlardandı İhsan teyze ile Mümtaz amca, hiç kuşkusuz. Bu dijitalleşen dünyada epey bir hayran kitlesine de ulaşmışlardı. Hiç istemeden, hiç beklemeden. Ne de olsa bu kadar uzun ve düzenli bir mesai pek kolay görülecek cinsten değildi. Açtım karşıma o meşhur fotoğraflarından birini. Yaşam sevinci seziliyor İhsan teyzenin gülüşünde. Sağ elini kaldırmış fotoğrafçıya doğru. Bir yandan merhaba diyor, bir yandan veda eder gibi. Sarılara, lacivertlere sarılmışlar. Bir kış günü boyunlarında kaşkolları. Bazı insanlar sadece kendileri olmuyor, bütün bir eski zamanı sırtlanıp yaşadıkları güne taşıyorlar. Allah uzun ömür versin, bizim meslekte Halit Kıvanç öyledir işte. Başkadır Halit Kıvanç.
Her işte hocanız olacak. İlle okul hocası ya böyle parayla ders alınan hoca değil. Gördüğünüz şeyden bir şey kapacaksınız.
Bütün bir zamanı görebilirsiniz omuzlarında. İşte Mümtaz amcayla İhsan teyze de öyleydiler. Tahmin edeceğiniz üzere bu sadece yaşla alakalı bir şey değil. Vakarla, durduğun yere getirdiğin asaletle, en netameli durumlarda takındığın tavırla, edanla alakalı. Mümtaz amcadan sonra İhsan teyze. Bir devir sona erdi. Sessizce, usulca. Kadıköy'ün değil, futbolu seven herkesin saygı duruşuna geçmesi gerekiyor. Bir çağ kapandı çünkü. Onlar adına olmalıydı maç öncesindeki saygı duruşları. Olmadı, olmayacak. Varsın olmasın. Biz onları hiç unutmayacağız ki.
Mahur Bey susunca kapandı perdeler. Sakız hanımla bitti o hüzünlü nameler.